Pandemiden önce işler iyiydi. Yani arabalar burası cıvıl cıvıldı. Yani çalışıyordu, işlekti. Ama pandemiden sonra tabii hayat durdu. İnsanlar yani esnaflar bayağı şu anda şöyle söyleyeyim. Çoğu insan şu anda icralık yani. E bugün bir Haziran'da yavaş yavaş var ama işte gelen giden tabii biraz sıkıntı maddi olarak. E nasıl? Mesela burada Türkiye'de içeri girdiğinde ya bir tane test yapacaksın veya iki tane aşın olacak. Ondan ziyade de seyahat sağlık sigortası yapman lazım. Bir test şu anda mesela iki yüz elli milyon Türkiye'de. E, üç gün orada kalman lazım. üç gün sonra gelirsen seksen lari de orada tekrar test yapman lazım.
Şöyle diyeyim yani ben elli altı yani kapı açıldıktan sonra burada taksicilik yapıyorum. Böyle bir şey ilk defa oluyor. Yani bizi çok etkiledi. Yani hiç kapının kapandığı yoktu. yirmi dört saat sürekli açıktı. İstediğimiz gibi e, değil ama inşallah daha da hastalığın daha da düşmesiyle daha da iyi olacak yani. Şu anda istediğimiz gibi değil.
Ya durumumuz iyi değil yani. Hiç böyle olacağını tahmin etmezdik. Yani hemen hemen on dört ay oldu. Yani iş yok, güç yok, arabanın sigortası var, muayenesi var, lastiği var, bakımı var. Ya umut duyduk ama hiç böyle olacağını tahmin etmezdik. Yani düşündüğümüz kalabalık yok.